Bir canımız bin canımız, asırlarca kalbe dolsun. Kur'an'ımız, Kur'an'ımız, asırlarca kalbe dolsun. Kur'an'ımız, Kur'an'ımız. Sevdiğidir alimlerin, sevdiğidir alimlerin, kaynağıdır ilimlerin, kitabıdır gönül yerin, gür okunsun ezanımız, kitabıdır gönül yerin, gür okunsun ezanımız. İlham alıp coşacağız, engelleri aşacağız. İlham alıp coşacağız, engelleri aşacağız. Hak yolunda koşacağız, yara olsa her yanımız. Hak yolunda koşacağız, yara olsa her yanımız. Gönüllerin ecesine, doğacaktır gecesine. Gönüllerin ecesine, doğacaktır gecesine. Onun bir tek hecesine feda olsun al kanımız. Onun bir tek hecesine feda olsun al kanımız. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin.